Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere odamı tanıtacağım. 4-5 gün, belki de 6 gün kalacağım. Doktor ne zaman uygun görürse o zaman çıkacağım. Tabii yattığım için yatağım biraz dağıldı hemen. Şöyle yapalım ve odamı tanıtmaya başlayayım. Ben Hayat Hastanesi'ndeyim. Bursa Hayat Hastaneleri. Evet, çok çok güzel bir yer. Bana özel hemşirem var. Yani herkese özel, bana özel derken henüz ameliyata girmedim. Bursa Büyük Belediyesi'nin karşısında bir hastane. Dağ manzaralı, 8. kattayım şu anda. Bu görünen yolda Ankara yolu. Yani Ankara'ya giden yol. Bu tarafa bakarsanız da İzmir'e giden yol. Bütün Bursa ayağımın altında. Çok güzel bir hastane. Çok memnun kaldım. Yanınızda refakatçi kalırsa şu koltuğu açacak, şu koltukta yatacak. Yanımda şimdilik oğlanlar var. İki oğlum ama gece abimin hanımı gelecek. O da tüp mide ameliyatlı, bypasslı. Böyle de bir yine berjer koltuğu var. Bunları getirdiler. Birazdan bir saat sonra ameliyata gireceğim. Yeni hayata evet diyeceğim ya. Evet, evet, evet. <laughs> Bunu başıma alacağım. Bu da ameliyat önlüğüm. Şimdi nereden başlayalım? Çok çok güzel. Işıklandırma çok kötü. Önce onu söyleyeyim. Yani şu an gündüz ama ışıkları yakalım mı bilemiyorum. Her şey buradan ayarlanıyor. Şu an biraz bir ışık oldu. Evet, çok az. Klimayı da buradan ayarlıyorsunuz. Buradan da rutin kontrol, acil, WC, banyo ayarlanıyor. Menü var. Burada böyle bilgiler var. Banyomuza bakalım. Evet, çok güzel bir banyo var. Duşunuzu alabiliyorsunuz. 5 yıldızlı otel kalitesinde gerçekten. Şimdi beni görüyorsunuz. Ben Deniz Neslihan Şirin. Kanalıma hoş geldiniz. Işıklandırma kötü. Birazdan geceliğimi giydim ama ameliyat önlüğümü giyeceğim. Biraz heyecan var. Bu şekilde her şey dört dörtlük, gerçekten çok müthiş bir şekilde dört dörtlük her şey. Lavabosu ve burada acil durumda çekilecek olan bir ip var ve duşu var. Şey olarak da böyle yuvarlak bir şey yapmışlar, yani köşeli değil de odanın içinde yuvarlak bir formda yapmışlar banyoyu. Şöyle uzaktan size şimdi göstereceğim. Bakın. Şuradaki kapı banyo. İşte buradaki de benim dolabım. Altta buzdolabı var ama maalesef hiçbir şey yiyemiyorum. Dedim ya, bir otel kıvamında. Buradan da açılabiliyor.
Yemek ben alamıyorum.
Refakatçinize getirdim.
Refakatçiye bir tane bırakabilirsiniz.
Siz yemeyin sakın, zaten biliyorsunuz.
Yok, ben yemiyorum. Teşekkür ediyorum.
Geçmiş olsun. Rica ederim, geçmiş olsun.
Sağ olun. Evet, bu arada yemek geldi ama ben dün geceden beri açım. Açım ama hiç açlık hissetmiyorum. Ciddi anlamda acayip şekilde tokum. Susuzluk biraz vurdu. Tripodumu getirdim. Koltuk altı rolonu getirdim çünkü sprey kullanamıyorum. Bir tuvalet kağıdı koymuşum sanki burada yok gibi. Birazdan varis çoraplarımı giyeceğim. Benim Neslihan Şirin zaten hazırlamıştım. Bavul hazırlama videoma bakabilirsiniz. Orada her şey var. İşte burada gerekli olan şeyleri böyle ister asın, ister yukarıya koyun, ister buraya koyun. Her şey çok düzenli ve güzel. Özel havalandırması var. Ya inanılmaz güzel. Yani diyorum ya, buzdolabı, 5 yıldızlı otel kıvamında. Evet, henüz ben şimdi odaya geldim. Büyük bir oda. Açmayı bilmiyorum. Birazdan televizyonu açarım ama saat 1 gibi beni de alacaklar. Bu vlogu ben çekeceğim böyle parça parça. Ameliyattan çıkınca ne halde olurum bilemiyorum. O zaman da çekerim size bir şeyler. Evet, gelen yemekte neler var? Baktım. Makarna, köfte, hoşaf ve çorba. Sebze çorbası. Nasıl köfte? Hasta yemeği gibi mi yoksa tuzu var mı?
Biraz tuzsuz.
Ama refakatçiye geldi zaten. Şu anda bana gelmedi. Afiyet olsun.
Aa.
Alabilir miyim?
Merhaba, selam.
İyiyim, siz nasılsınız?
İyi misiniz? Her şey yolunda.
Her şey yolunda ama
Heh.
şöyle arada bir sancı giriyor buradan.
Sancı geliyor, gaz sancısı. Şimdi bol yürüyor musunuz? Kaç defa yürüdünüz?
5-6 kere falan yürüdük.
5-6 kere yürüdünüz.
Hı.
Şunu şöyle alttan çıkarayım, şöyle göreyim tam olarak. Çok güzel. Drenden gelenimiz iyi. Safra kesemizde ameliyatımız da gayet güzel, başarılı geçti. Midemiz de başarılı geçti.
Evet, iyi geçti inşallah.
Bir problem yok.
Yok.
Ağrı %90 bugün yavaş yavaş azalacak. Dünkü ağrının yani bugün %90'ını hissetmeyeceksin.
Evet.
Ama her geçen gün şunun miktarını azaltarak kesmemiz gerekiyor şu şeyin ağrı kesicinin.
Ha, evet.
Yani bu çok ağrını kesiyor ama bağırsaklarının hareketini geciktiriyor.
Bir de
O yüzden çok sevmiyoruz. Tamam mı?
serum bitti ya, susarsam falan diye demin endişe ettim.
Hı. Susamazsınız. Dudaklar ıslatılabilir. Serumlar bittiği zaman mesela günde 24 saatte 3 litre, 3,5 litre serum takılacağı için hepsini bir arada takarsak ayağa kalkamazsın.
Takılacak mı onu diyorum. Ha, tamam.
Sürekli serum takılı olduğu için.
Tamam.
Aralıklı olarak kolunuz dinlensin. Siz kalkın yürüyün. Bugün bunu düşelim biraz. Ağrısının durumuna göre mesela 2'ye düşelim önce.
Bir de şurama çok ağrı girdi doktor.
Omzunuza ağrı girer.
Ah, öldüm öldüm böyle.
O olur. Normal. O şeye vuruyor ya. Gaz sancısı.
Sonra öyle dedi Omuza vuruyor tekrar.
Kaç saniye? Bol yürüyüş istiyorum sizden bugün. Bol akciğer egzersizi istiyorum. O akciğer egzersizi toplarını size evde çalıştınız mı bilmiyorum ama
İkisini kaldırabiliyorum. Çalıştım biraz da. Şu an 2 kalkıyor, 3 kalkıyor.
3 istiyoruz. Bugün artık 3 istiyorum. Tamam mı? 2 topu tamamen havaya kaldırın.
Şöyle.
3 topu isteyeceğim artık çünkü. Güçlü. Çok güçlü. Tamam. Bunu mutlaka o ağrı yapar.
Ah.
Onu bakın nasıl yapın biliyor musunuz? Oturun.
Oturuyorum.
Sandalyede sandalye oturarak çalışın. Tamam mı? Bol bol yapın. Saat başı yürüyüş, saat başı akciğer egzersizi. Ameliyat güzel geçti. Ameliyattan sonra güzel geçmesi için de sizin çabanız da gerekli. Tamam mı?
Yürüyüşe çıkıyorum.
Çok güzel. Hadi gazınızı çıkıncaya kadar şöyle bol bol yürüyün, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Hadi kendinize dikkat edin.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Teşekkürler doktor bey.
Görüşürüz.
Sağ olun.
Bay bay. Başka yok.
Yok.
Tamam.
Kolay gelsin.
Hadi görüşürüz. Sen nasılsın, iyi misin?
Çok şükür.
Her şey yolunda.
Elinize sağlık. Mükemmelim.
Görüşürüz.
Sağ olun.
Gel sen de anlat Hülya kapıyı kapa. Ben de oldum de doktorda falan. Hülya Şirin benim abimin hanımı. O da aynı ameliyattan oldu. Şu an bir döner misin Allah aşkına görünsün. Şu an kilon kaç?
62.
62.
115 kilodan bu hale geldim.
Evet. Evet, çok süper oldu.
Çok güzel bir ameliyat geçirdim. 2 sene Evren Dilektaşlı.
Doktorun adı neydi? Unuttum.
2 sene de bu hale geldim. Allah'ıma şükürler olsun.
Evet.
Herkese tavsiye ederim.
Bir de şeker hastasıydı.
Şeker hastasıydım. 700'de geziyordum.
Evet.
Doktorum bana dedi ki senenin sonunu göremezsin. Ve ben karar verdim.
Bir de bir hafif felç ondan var.
Felç geçirdiğim için problem çok büyüktü. O yüzden bir an önce karar verip oldum.
Evet.
Ve çok memnunum.
Ve doktorumuz da bir numaralı doktor Bursa'nın.
Evet, Bursa'nın Ankara, İstanbul, Eskişehir, Balıkesir çok yerden var.
Şehir dışından bile geliyorlar. Evet.
Çanakkale'den var. Kaç tane hastası var.
Burası da Hayat Hastanesi.
Hayat Hastanesi.
Evren Dilektaşlı.
Evet.
Unutmayın. Rahat konuşabilirsin. Edit yapıyorum. Kesiyorum yani onları.
Tamam, sıkıntı yok.
Şu an pansuman alıyorum. <laughs> Evet, biraz karnım çatlak. 2 tane çocuk doğurduğum için. Çok tatlı bir hemşirem var. Adı nedir?
Esra hemşire ben.
Esra. Adı nedir? Bakar mısın? Biraz mazur gör, hala narkoz kafasındayım.
<laughs>
<laughs> Ve çizgi film seyrediyorum. Çok seviyorum çizgi film. Şimdi biraz indi sanki karnım alındığı için safra kesisi şu bu.
Evet.
Evde de devam edecek miyim pansumanlara?
Yarın falan yaralarınızı açık bırakacağım.
Hastaneye mi? Evet.
Sonrasında devam edebileceksiniz.
Kendim yapabilirim değil mi?
Yapabilirsiniz, basit pansumanlar bunlar.
5 tane delik var ve dikişler var. Ben sadece delik olacak, dikiş olacağını tahmin etmedim öyle.
Onlar da küçük dikişler ama.
Evet, evet. Evet.
İşte böyle küçük küçük delikler var. Hani herkes diyor bazen bikini de belli oluyor. <laughs> Ama diyorum ki şu kilolar gitsin de bikini de varsın, belli olsun yani. İkizler Burcu çok güleç yüzlü ve konuşkan. Zaten hemen anladım İkizler Burcu olduğunu. Yalnız her ortamda böyle bir burç muhabbeti dönüyor benim şimdi şeyde de oldu, hastanede bile yapayım. Kesiliyor sanki karnım.
Yani bugün
İki tur yeterli mi şurada mesela?
yani ne kadar yürüyüş yaparsanız sizin için o kadar daha iyi.
Evet. Şu an şişkine karnım da tabii ki hem kilo hem daha gaz çıkaramadım.
Bol yürüyeceğiz.
Evet, yine görüşürüz. Ben yine açacağım sizi, merak etmeyin. Merhabalar. Şimdi yürüyüşten geldim koridorda. O yüzden böyleyim. Maskeyle, maskesiz maalesef yürüyüş olmuyor. Tamam, şöyle koyayım sizlerle konuşurken. Aman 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 aman. Bugün dördüncü günüm hastanede. Böyle varis çorabı giyiyoruz. Böyle varis çorabı giydiriyorlar. Ondan sonra işte üzerine pijama. Ve burada kalkıyoruz. Saat başı 2 tur atıyoruz koridorda. Ondan sonra toplarımız var. Toplarımı yapıyorum. Birazdan doktor gelir kontrol için. Bu topları bugün hoşaf verdiler. İlk defa hoşafımdan içiyorum. Bugün renkli bir sıvı verdiler. Ondan sonra bugün dördüncü gün demiştim. Dördüncü günümüzde de hoşaf ve 24 saatte bitmek üzere 2 bardak su. Ama böyle saat başı yudum yudum alacağım. Yarın ya da bu akşam et sularına başlayacağız. Ondan sonra yavaş yavaş pazartesi günü, yani benim hastanede kalma sürecim araya pazar girdiği için muhakkak ki 6 gün oldu. Evet, hemen karşınızda 3 topu birden kaldıracağım. Bakın. Ah pardon, yanlış yaptım. İleriye doğru yapacağım. <laughs> İçime çekecektim.
İşte böyle çalışmalar yapıyorum. Bunu 10 kere yapıyorum. Çok da güzel bir manzaram var. Biraz da onu göstermek istiyorum, manzaramı. İşte bakın, Bursa Büyükşehir Belediyesi karşısındaki Hayat Hastanesi'ndeyim. Manzara çok güzel. Aşağıda Ankara yolu var. 8 kat yukarıdayım. 8 kat yukarıdayım ama ve lakin aşağı hiç bakamıyorum. Çünkü <laughs> korkuyorum, sanki böyle düşecekmiş gibi oluyorum. Korkuyorum. Ah, biraz böyle hep oturma veriyor doktor. Tabii direnimi daha çıkarmadılar. Diren çıktıktan sonra daha rahat edeceğim. Gayet güzel park var burada. Yürüyüş yapanlar var. İnşallah sağlık her şey, sağlığıma kavuşacağım. Sizlere kavuşacağım en yakın zamanda. Merhabalar, nasılsınız? Valla ben sıvı diyet şeylere devam. Yani biliyorsunuz tüp mide ameliyatı oldum. Ve safra kesesi daha önemliymiş <laughs> meğerse. Ameliyatı oldum. Gerçekten çok çok yorgun ve bitap vaziyetteyim. Hastaneden çıktım. Şimdilik evde nekaat devresindeyim. Hep böyle su, su, su ya da sulu sıvılar ama karşısı gözükecek. Bakın şu hafif pembe, bu mesela erik suyunun suyu gibi. Ondan sonra bunu böyle inceltilmiş, yani et suyunun suyu gibi, koyusu olmayacak. 10 gün böyle besleniyorum. Hani herkes şöyle diyebilir, aa tüp mide oldu, aman da ne kadar güzeldi, zayıfladı. Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Gerçekten çok zorlu. Yani şimdi ben düşünüyorum, taşınıyorum. Bu karar vermekle bile biraz zorlu bir karar vermişim. Hani ameliyatı bu kadar teferruatlı olduğu, bu kadar işte beni yoracağını falan bilseydim belki de olmazdım ama herkes diyor ki sakın öyle düşünme. Çünkü zamanı gelecek ve sen bu ameliyat olduğun için çok şükür edeceksin. Çok iyi ki de oldum, iyi kilerinden biri olacak. İnşallah ben de öyle olacağına eminim. İyi ki de olmuşum. Çünkü 35-40 kiloyu insan gerçekten çok irade lazım. Ve inanılmaz şekilde ömür boyu bunu yapmak lazım. Çünkü yoyo etkisi yapıyor. Ve tekrar alıyorsunuz. Çünkü ben 20 kilo verdiğimi de biliyorum yani. Fakat şimdi şeker direnci, işte dizlerimin ağrıması, oramın buramın ağrımasıyla birlikte bu kararı verdim. Şimdi size bir fıstık göstereceğim. İşte bakın benim bu flamingolu yataklarda yatan fıstığa bakar mısınız <laughs> Allah aşkına? Tayçın, Tayçın seni yerim Tayçın. Seni yerim Tayçın. Görüyorsunuz değil mi flamingolu yataklardaki keyfe?
Böyle salonu bu şekilde yaptım. Karşımda da çalışma masam var. Onu da size göstereyim mi? Ona da bir bakın. Şöyle gösterebilirim aslında, ben de orada yatıyorum. <laughs> Aslında ben nasıl yatıyorum? Ayağımda varis çoraplarıyla <laughs> birlikte gözüktüm. Evet, böyle varis çorapları da çok sıkıyor. Onları da çıkartmamam gerekiyor. Sonra gösteririm onları da size ya da şöyle göstereyim. Bakın yani varis çorapları asla çıkmayacak. Bu çok önemli ve kan sıvılandırıcı kullandırıyorlar. Kalbe pıhtı atmaması için. Böyle bir şeyler duydukça insan korkuyor ama gerçekten büyük bir cesaret. Ve çok kilolu olanlar da kilo verince çok çok seviniyorlar. Şimdi sizlerle kilo muhabbeti yaptım. Sizleri çok seviyorum. Benim kahve fincanı fal meraklılarım. Evet, ben de gerçekten meraklıyım. O yüzden bu kanalı açtım. Şimdi ne yapacağız? Yarın öbürsü gün beni mazur görün. Benden bayağıdır haber alamadınız diye belki attım bunu. Sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Evet, öpüyorum. Hoşça kalın. Diğer kanalda lütfen izleyin. Bakın 10 günlük haftalık burç burç yaptım. Burç burç yaptım. Burada da deste seçlere devam edeceğiz. Bardak devirmesin diye bakıyorum. Herhalde benim gibi böyle yüzünü kameraya sokarak <laughs> konuşan var mı? Ben çünkü şu an makyaj falan hiçbir şey yok. Neden yok? Çünkü böyle yalarım diye, mideme gider diye öyle bir şey de yapmıyorum. Tabii felaket bir şekildeyim de hastaneden çıktık, böyle bir çöküklük var. Lütfen beni mazur görün. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Sizi seviyorum. Günaydın. Nasılsınız? Tepemdeki flamingoş kuşuyla, yani flamingo tabii ki o kuşuyla efendim ve uyandım. Zaten bu gece biraz zorlu geçirdim. Bilemiyorum. Sizlerde de oldu mu? O yataktan kalktım, o kanepeye attım kendimi. Ama artık hasta değilim. Çok şükür ameliyat oldum ya. Kendimi böyle pijamalarla da sizin karşınıza çıkabilirim. Çıkabilirim. Buna hakkım var. Kimse bir şey <laughs> demesin. Çünkü ben evde yatıyorum. Ve bu arada size de çok güzel Eylül aylarını yükledim. Başak'a kadar, yani Başak da yükleniyor şu an. Sırayla akşama kadar hepsi yükleniyor. Lütfen tek tek size özel bakmışım. Harika oldu. Neslihan Şirin kanalda. Neslihan Şirin Hayat kanalına da yükleyeceğiz. Size özel olacak. Ve sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Yine gün içinde böyle bir sürprizler olabilir. Sizin geceniz nasıl geçti? Aşağıya da yorum yapın yani. Biraz bu gece böyle bir sıkıntı geçti bende nedense. Ha, ağrı falan değil. Yani böyle uykusuzluk. Uykusuz her gece o soğuk sahnede gibi geçti yani, böyle can sıkıntısı. Öpüyor, görüşürüz.
Tarçın'ım. Gelecek abicik. Eczaneye gitti bebeğim. Bugün Tarçın da çok istifra etti. Önce benim doktoruma gittik. Sonra onu veterinere götürdük. Gelecek, gelecek. Abisi eczaneye girdi. Şimdi ilaçlarımızı alıyor. Herhalde o da enfeksiyon kaptı. Şu an çıldırıyor abisi. Neden inmiş arabadan? Nerede abi? Abicik nerede? Tamam oğlum. İğne vurundu. Şu anda antibiyotik ilaçlarını almaya abisi eczaneye gitti ama çırpınmayı görüyorsunuz. Bu böyle konuşan bir köpek bu. Çok ayıp. Çok ayıp. Ay klima üşütmesin seni oğlum oradan. Gel yanıma, gel yanıma. Arkadaydı, öne geçti. Nereye gitti abi? Nereye gitti abicik? <laughs> Uçuşuyor saçları. Ama ben buradayım annem. Ben buradayım annem. Bir bana bakar mısın sen? Sen bir bana bakar mısın sen? Evet. Evet. Gel. Gel bebeğim.